Evet, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Beşiktaş Anadolu Lisesi'ndeyiz. Beşiktaş Anadolu Lisesi nitelikli okullardan, İstanbul'un sayılı proje okullarından diyebiliriz. Beşiktaş Anadolu Lisesi tabii ki ismi itibariyle e, vakıf okullarıyla karışabiliyor veya Kabataş Erkek Lisesi'yle karışabiliyor. Evet, bina olarak çok yakın bir okul, yani fizik olarak çok güzel, lokasyonu çok güzel bir okul. Fakat e, dediğim gibi burası devlet okulu. yüzde bir ve yüzde bir buçuk civarında bir yüzdelik dilimde alıyor. Aşağı yukarı Nazilli Fen Lisesi kıvamında bir okul diyebiliriz. Bunun haricinde Nazilli'deki yani Fen Lisesi ile kıyaslamamız gerekirse veya diğer Fen Liseleriyle kıyaslamamız gerekirse burası tabii ki bir Anadolu Lisesi. Buranın en önemli özelliği A P programı olması. A P programı nedir? Bir nevi üstten ders alıyormuşsunuz gibi düşünün. Belirli yabancı dil üzerine belirli programlarda işinize yarıyor. Üniversiteyi yurt dışında okumak istiyorsanız. Tabii ki bir I B programı değil. Çünkü burada I B programı yok. Evet, fiziki olarak gayet büyük ve şöyle bir binaya sahip Beşiktaş Anadolu Lisesi. Güzeldir. Ee, yani Osmanlı motiflerini görebiliyoruz karşımızda. Okulun fiziki yapısı daha önce de bahsettiğim gibi çok güzel. Beşiktaş Anadolu Lisesi şöyle ve burayı en ön planda tutan şey manzarası. Karşınızda Boğaz ve sahil arkadaşlar. İstanbul Anadolu Lisesi'nin manzarası bu şekilde. Maalesef bu okulda yurt yok. Yani dışarıdan gelen öğrenciler ya Kabataş Erkek Lisesi'nin kız öğrenciler misal Zübeyde Hanım, e, Zübeyde Hanım yurduna kalacak. Yani bu ciddi anlamda sıkıntı diyebiliriz. Buranın yurt noktası. Şöyle kütüphanesi. Kütüphaneyi görüyoruz. Beşiktaş'ın kütüphanesi bu şekilde arkadaşlar. Burada sanırım satranç oynanıyor. Ve aynı şekilde kitaplarımız. Çok büyük bir kütüphanesi yok. Ve sınıflar boy boy değişiyor. Bazı sınıflar küçükmüş. Bazı sınıflar daha büyük. Böyle. Kapının büyüklüğü. Şöyle bazı sınıflar daha büyük diyeceğim ama çok da böyle büyük değil. Yani sınıflar beklediğimden küçük aslında. Şöyle ön bahçesini göstereyim size. Bu arada sınıfların hepsi bu şekilde ön bahçeye bakıyormuş. Bu deniz tarafına bakan kısım idare öğretmenlerin ve rehberliğin bölümüymüş. Yani deniz manzarasına sahip olmayacaksınız. Sanırım en büyük sınıf burası. on, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz kişilik gibi duruyor. Akıllı tahtalar, normal Milli Eğitim'in Faz iki akıllı tahtaları ve bu da aynı şekilde ön bahçeye bakan bir sınıf. Tavanlar tabii ki mimari yapıdan dolayı çok yüksek ve kapılar da keza öyle. Evet, burası da müdürün odasıymış. Tabii ki bu alanın manzarası daha güzel. Şöyle mezunları görüyoruz. Şurada kupalar var. Şu şekilde idarenin manzarası arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu idarenin ve öğretmenlerin manzarası. Şimdi de bir öğretmenler odasını görelim bakalım.
Benim en büyük öğretmenimden kişisel gelişimim oldu, psikolojide, aile eğitimi oldu. Bana çok şey kattı. Tamamen kaybettiğim ve güzel bir de aile ve anne L G S.
Evet, e, şu anda Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden eski mezunlarımızdan Nehir var. E, kendisine birkaç sorumuz olacak. Bakalım ne, neler söyleyecek bize Beşiktaş Anadolu Lisesi ile alakalı.
Yani Beşiktaş Anadolu Lisesi hayatımda verdiğim en doğru kararlardan biriydi. Çünkü eğitimimin dışında kişisel olarak bana çok şey kazandırdı. Beni daha olgun, daha bilinçli, daha iyi bir insan yaptı. Yani tek söyleyebileceğim şeyler iyi şeyler olur. O yüzden hiç kötü bir şey yok bu.
Anladım. Peki e, ya burayı seçme sebebin nedir? Yani burayı diğer okullardan farklı kılan şey nedir senin gözünde?
Benim bu okulda daha önceden tanıdığım bir öğretmenimiz vardı. Onunla tercih sürecimde konuşma yaparak okulun e, eğitimi ve öğretmenleri, diğer kulüpleriyle ilgili koşul, her koşul hakkında bilgi aldım ve sonucunda Beşiktaş Anadolu'ya seçmeye karar verdim.
Anladım. Şu an e, Galatasaray Üniversitesi'ndesin. E, böyle bir kıyaslayacak olursak hani hangisi daha iyi?
Yani her ay ben Beşiktaş Anadolu'ya geliyorum. Bu bence yeterli bir şey.
Evet, yeterlidir.